Herkese merhabalar. Bugün sizlere Almanya'ya gelirken başımıza gelen bir olaydan bahsedeceğim. Biz zaten oturum kartını Almanya'ya gelmek için, yani yurt dışına çıkmak için istiyorduk. Benim annem İngiltere'de çalışıyor ve orada oturuyor şu anda. Aslında onun yanına gitmek için istedik ama maalesef ki İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrıldı. Ayrıldığı için de biz kendimize en uygun olarak Almanya'yı bulduk ve Almanya'yı tercih ettik. Bu yüzden Düsseldorf'a geldik. Ama nasıl geldik? Size bunu anlatacağım. Bize Bulgaristan oturum kartıyla sadece Bulgaristan'dan Almanya'ya geçebileceğimizi söylediler. Öyle söylediklerinde de bize tabii ki de mantıklı geldi. O yüzden Sofya'dan Düsseldorf'a uçak bileti aldık. Önceden de söylediğim gibi biz bu süreçte hala İstanbul'da oturuyorduk ve orada çalışıyorduk. Yani bu işleri hallederken sürekli Bulgaristan'a gidip gelmek zorundaydık. Biz uygun gördüğümüz için, yani fiyatlarını uygun bulduğumuz için Ryanair'dan Sofya Düsseldorf uçak bileti aldık. Kişi başı 70 Euro'dan 140 Euro verdik. Ekstra bagaj hakkı istediğimiz için bize 70 Euro oldu kişi başı. Yoksa daha ucuz oluyor bilet. Yani 40-50 Euro civarında bir şey fiyatı vardı. Biletlerimizi aldıktan sonra bizim İstanbul'da dükkanımız vardı. Eşimin dükkanı. Onu kapattık. Kapattırdıktan sonra ben de o sırada çalışıyordum. İşimden ayrıldım ve eşyalarımızı toparladık. Bir an önce hazırlandık yurt dışı için. Ve sabah uçağımız. Biz de Sofya'da gece kalmamak için erkenden otobüs bileti aldık. Geceden yola çıktık sabah orada olabilelim diye. Saat 12'deydi bizim uçağımız. Biz saat 7 gibi Sofya otogarda olduk. Havaalanına giderken tabii ki de ben ve eşim Bulgarca bilmediğimiz için takside bir güzel kazık yedik. <laughs> Tabii biz erken gittiğimiz için bayağı uçağımıza vakit vardı. O yüzden board'un önünde ilk önce uçağımızı bulduk. Sonra bir süre bekledik. Check-in açıldığında da gişelere gittik. Ve gişelere gittiğimizde eşimin uçağı alamayacaklarını söylediler. Bizim oturum kartımız olmamıza rağmen bizden vize istediler. Aslında oturum kartında hani Family Member of Bulgarian Citizen da yazıyordu. Normalde o ibare olduğunda eşinizin yanınızda olma şartıyla yurt dışına çıkabiliyorsunuz. İkiniz birlikte olduğunuz sürece. Başka gişelere gittiğimde de beni dinleyemeyeceklerini, arkadaşlarını zaten beni yeterince dinlediklerini söyleyip beni başlarından attılar. Daha sonra danışmaya gittim. Danışmada da aynı şekilde benim Bulgaristan pasaportumun olmasına rağmen Bulgarca bilmediğim için ırkçılık yaptılar ve benimle konuşmadılar. İngilizce konuşmalarına rağmen bana cevap vermeyi Reddettiler <laughs> diyebilirim. Ben tabii orada bayağı kötü oldum. Bu şekilde karşıla almama. Sonra tabii ki de bileti satan yere, bileti satan gişelere de gittim. Aynı zamanda telefonla bu şirketin hattını da aradım ama hiçbir şekilde bana cevap vermediler. Açmadılar telefonu da. Her yere sormamıza rağmen maalesef hiçbir cevap alamadık ve uçağımız kalktı. Biz de tabii ki de olumsuz düşünmeye başladık. Bütün uğraştığımız her şey hani olmadı, yani boşa gitti gibi karamsarlığa bayağı bir düştük. Ve o an aklımıza İstanbul'a dönmekten başka bir şey gelmedi. Bu yüzden otogara geri döndük ve İstanbul için bilet aldık. Tabii ben o sırada ailemle konuşuyorum. Ailemizle sürekli konuşuyoruz. Hani çözüm bulmaya çalışıyoruz. Onlar bir yandan araştırıyor. Biz buradan bir yandan araştırıyoruz. Ama hani bir çözüm bulamadık. Tabii biz Almanya'da bizden Formül B isteyeceklerini, yani uluslararası evlilik kağıdının belgesini isteyeceklerini biliyorduk. Ama biz o sırada tabii ki de biz Silistra'da evliliğimizi onaylattığımız için tekrardan Silistra'ya, Sofya'dan Silistra'ya gidemeyeceğimiz için Türkiye'den almıştık Formül A ve Formül B belgesini. Formül A sizin doğum belgeniz oluyor. Uluslararası doğum belgesi. Formül B ise uluslararası evlilik belgesi oluyor. Biz bunların ikisini Türkiye'deki nüfus kayıt müdürlüğünden almıştık. Tabii ki de bu evrakları bizden Sofya'dan giderken değil, Almanya'ya indiğimizde isteyeceklerini biliyorduk. Silistra'dan bu evrakları almaya gidelim diye düşündük. Hazır oraya kadar gitmişken. Ve İstanbul için aldığımız biletleri iptal ettirmeye gittik. Daha biletleri alalı yarım saat bile olmamışken ve daha otobüsün kalkmasına 4-5 saat kadar olmasına rağmen bize bir otobüsün kalkmasına yakın az vakit kaldı diye biletlerimizi iptal ettirmediler ve bize parayı iade etmeyeceklerini söylediler. Gerçekten bizim için berbat bir gündü. İlk önce uçak biletimiz yandı. Daha sonra biz kendimiz otobüs biletimizi yakmak zorunda kaldık. Ve sonra Silistra için otobüs bile bakmaya gittik. İç Hatlar otogarı böyle tam diğer otogarın yanında, çok yakınında. Hemen oraya gittik. 13-14 tane gişeye sormama rağmen Silistra'ya biletlerin kalmadığını veya bazı firmalarda hiç olmadığını söylediler. Ve Silistra için otobüs bileti de alamadık o sırada. Biz tabii ki de Almanya'ya uzun vadeli gelmek istediğimiz için, ne kadar kalabiliyorsak burada kalmak istediğimiz için 3 tane bavulumuz ve sırt çantalarımız ve evrak çantamız vardı yanımızda. Yani o çantalarla oradan oraya, oradan oraya bütün gün sürüklendik diyebilirim.
Ve Silistre'ye tren olduğunu da öğrendik. Tren garına gittik. Orası da hemen otogarın arka tarafında kalıyor. Tren garına gittiğimizde de tren bileti olduğunu öğrendik ama ta akşam 8'e olduğunu öğrendik. Bize 9-10 saat sürdüğünü söylediler trenin. O yüzden treni saat 8'e kadar orada tren garına beklemek zorunda kaldık. Ve sonunda trene de bindik. Trende hem normal hem de yataklı kabinler vardı. Biz alırken aslında bileti yataklı kabin olsun istedik. Ama eşiniz bile olsa aynı odada kalamayacağımızı, aynı kabinde kalamayacağımızı söylediler. Biz de ayrı kalmamak için maalesef normal kabinde gitmeye karar verdik. Ama tabii ki de kabinde bizden başka bir kişi daha vardı, bir kadın daha vardı. Kapıda kilitlenmediği için biz sırayla uyumak zorunda kaldık. Tabii ki de bayağı gün çok uzun bir gün oldu bizim için. O yüzden sırayla uyuduk. O gün tabii ki de bu kadar üzüntünün üstüne pek bir iştahımız yoktu. O yüzden pek bir şey yemeden bindik biz trene. Trende bir şeyler satıyorlardı diye bir umut. Hiç su, yiyecek hiçbir şey almadan bindik. Sonra o kadar şanslıyız ki o gün trenimiz bozuldu. Ve birkaç saat bekledi orada. Hiç hareket etmeden. Birkaç saat sonra tabii ki de tren hareket etti. Ama zaten tren normalde de çok yavaş gittiği için biz yani sırayla uyusak bile havada aşırı sıcaktı o zaman. Ve çok fazla çantamız vardı. Ayrıyeten 2 gün, neredeyse 2 gündür yoldaydık. Çünkü önceki gece Türkiye'den, İstanbul'dan 9 saat otobüsle Sofya'ya geldik. Şimdi de bir 9-10 saat kadar Silistre'ye gideceğimizi söylüyorlardı. Ki 9-10 saat sürmedi. 14 saat sürdü maalesef. Ama 14 saatin sonunda biz Silistre'ye vardık. Silistre'de bizi ailemizden biri gelip aldı. Bir de 14 saat aç susuz yolda geldiğimiz için hemen arabaya binmeden suyumuzu içtik. Hemen bir şeyler yedik. Ve eve gittik. Tabii ki de biz o gün artık kendimizi dinlendirelim dedik. O gün dinlendik ve bir sonraki gün oradaki Opşina'ya yani belediyeye gidip Formül A ve B belgemizi çıkartmak istediğimizi söyledik. Formül A ve Formül B belgesine tanesi 20 leva verdik. Bu iki evrağımızı aldıktan sonra İstanbul'a döndük. Tabii ki de İstanbul'da araştırdık biz neden uçağa alınmadık diye. Biz acenta firmamıza da gittik ve onlara da sorduk, danıştık. Uçağı neden alamadığımızı öğrendik.
Yani böyle zamanlarda ucuz olan firmalar, uygun olan firmalar oturum kartı hakkında pek bir bilgileri olmadığı için uçağı almayabiliyorlarmış. Yani bu sadece bizim başımıza gelen bir olay değilmiş. Yani çok insanın başına gelmiş bunlar. O yüzden onlar bize normal uygun bir firmadan değil de daha bilinen bir firmadan bilet almamızı, birazcık daha pahalı bir bilet almamızı gerektiğini söylediler. Peki de sadece oraya değil, gidip Alman konsolosluğuna da sorduk ve İDATA, onların vize yerlerine de sorduk. İDATA'ya gittiğimizde bize bu oturum kartıyla family member yazdığı için gidebileceğimizi söylediler Almanya'ya. Ama Alman konsolosluğuna gittiğimizde bize kesinlikle bu kartla, Bulgaristan oturum kartıyla Almanya'ya gidemeyeceğimizi söylediler. Biz iyice emin olalım diye havaalanına da gittik. Orada Türk Hava Yolları'yla da görüştük. Sorduk bu kartla geçebilip geçip geçemeyeceğimizi. Onlar bizi bir birime yönlendirdiler. Oraya da sorduk. Telefonla da onlar arayıp uçaktaki yere buradan geçiş yapıp yapamayacağımızı Almanya'ya sordular. Ve geçiş yapabileceğimizi söylediler. Bize öyle söyledikleri için biz hemen oradan direkt havaalanından uçak bileti aldık. Bu sefer tabii ki de birazcık daha pahalısından alalım dedik. Bagaj da eklettik. Bize yaklaşık 8000 TL'ye mal oldu. Ve sorunsuz bir şekilde İstanbul'dan Köln'e uçtuk. İndiğimizde de bize hiçbir şey sormadılar. Formül B'yi de sormadılar. Herhangi bir şey, burada ne kadar kalacaksınız, nerede kalacaksınız gibi sorularla karşılaşacağımızı düşünüyorduk ama hiçbir şey sormadılar. Direkt geçtik. Ben size başımdan geçen bu olayı anlattım. Sizin de başınıza böyle bir olay gelmesin diye umarım söylediklerim, anlattıklarım size yardımcı olur. Eğer bir sorunuz olursa veya görüş ve önerileriniz için lütfen yorum bırakmayı unutmayın. Yorumlarına teker teker cevap vereceğim. Bugün bu anlattığım gün bizim için gerçekten en kötü günümüzdü. En berbat <laughs> günümüzdü. Ama inşallah kimsenin başına gelmesin böyle bir olay. Bizim için çok uzun ve bir daha tekrarlanmasını istemediğimiz bir gündü. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz, bildirimleri açıp videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden videomu izleyen ve beğenen herkese çok teşekkür ediyorum.